Şimdi programımızın hemen başında e, sizlerden çok çok istek alan e, fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan hani namaz pozisyonları insan vücudunu nasıl etkiliyor ve nasıl şifa buluyoruz? Bu işin içinde nasıl bir hikmet var? Bunu yapacağız. Tabii biz daha evvel konuştuklarımızda yeni bilgiler de ekledik ki her duyduğumuzda daha da heyecanlanıyoruz, etkileniyoruz. Eminim kaçırmak istemeyeceksiniz ve işin devamında da bu aralar bir e, hastalıklarda da e, grip, nezle hep o ayrımı da bilmiyoruz ya, bunu da konuşacağız. Salgın hastalıklarda neler var ve çocuklar okulda kendimizi, çocuklarımızı nasıl koruruz, bunlardan da bahsedeceğiz ama önce Hürkan Akkuzu geliyor.
Namaz pozisyonlarının bedenimize şifası ne? Namazdaki hangi hareketler mucize yaratıyor? Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan adım adım namaz ve insan sağlığına faydaları.
Oluşabilecek heyecan duygusunu, stresi, yorgunluğu azaltacak. Ramazan ayı içerisinde de olduğumuz için bir ufak, şimdi bakın namazla alakalı bazı şeylerden bahsedelim mi?
Evet.
Namazın insan bedenindeki özellikle fiziksel mucizelerini anlatalım mı?
Ay çok isterim. Çok isterim.
Seccademiz falan filan var mı? Bir, burada bir yerlerde.
Var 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 var.
Şu değil mi Pelin Hanım?
Tamam.
Bunu kullanabiliriz tabii ki.
Hemen tamam. Şöyle ben aldım. Tabii ki namaz her şeyden önce İslamiyet'in, Yüce Rabbimin insanlığa sunmuş olduğu evet şartlardan beş tanesinden bir tanesi.
Fars.
Şimdi namaz pozisyonları biz fiziksel sağlığımız için neden çok önemli? Hı hı. Onlardan biraz bahsedelim.
Tamam.
Ben ayakkabılarımı çıkartacağım çok özür dileyerek ve seccadenin üzerine doğru geldim. Lütfen siz zahmet etmeyin.
Ben hatta onları alayım, alayım, alayım.
Peki. Şimdi geldik namaz pozisyonunda ayakta duruyoruz. Evet. Bu bizim kıyam pozisyonu dediğimiz pozisyon. Bu pozisyonda eğer bakın e, bununla yapılan çeşitli bilimsel çalışmaları da söyleyeceğim. Programın e, bu uygulamalardan sonra herkes şaşıracak. Namazın ne kadar fiziksel sağlığı olan faydalarından bahsediyoruz. Birinci olarak kıyam pozisyonunda dik durduğumuz zaman hı hı. özellikle ayak bileği, diz, kalça, bel, sırt ve boyun bölgesinde oluşabilecek, oluşabilecek gelecekte bu pozisyonda durmamız, selam verdik, bu pozisyonda duruyoruz. Oluşabilecek tüm ağrıların önüne geçecektir. Bir. İkinci olarak bu pozisyonda belli süreler okunduktan sonra rüküye geldik. Rükü pozisyonda sadece özellikle belle alakalı, belle alakalı. Biraz önce Mehmet Usta söylüyordu ya, ya öne doğru eğileceğiz, doğru eğilelim. Bakın rükü pozisyonu aslında bizim için belimizde herhangi bir problem, hasar olmasını engellemek için dizayn edilmiş, Yüce Rabbim tarafından insanlığa dizayn edilmiş bir pozisyon. Bu pozisyonda özellikle belimizde oluşabilecek tüm ağrıları azaltan bir uygulamadır. Beş vakit bunu kıldığımız zaman yetmiş yaşına seksen yaşımıza geldiğimiz zaman var ya, Yani direkt hızlı Gonzalez ifadesi var ya, öyle bir amca teyze oluruz.
Aslında ne kadar enteresan. İşin tabii ki manevi yönü ve e, yani İslamiyet'te zaten tüm Müslümanlara farz kılınmış namaz ve siz de bir fizyoterapist olarak diyorsunuz ki namaz esnasında aldığımız pozisyonlar bizim bedenimizi aslında pozitif yönde etkiliyor ve nasıl etkilediğini de şu anda e, belki de ilk defa anlatılıyordur televizyonlarda bu.
Anlatabildim mi? Evet. Kesinlikle. Ve kesinlikle ilk defa anlatılıyordur ve aslında namazın fiziksel sağlığı olan faydalarıyla beraber bazı da mucizeleri var. Hı hı. Bakın özellikle hanımefendilerde, hamile kadınlarda, hamile kadınlarda secde pozisyonu gösteriyorum. Secde pozisyonuna geldim. Şu pozisyon, bakın ayak bileklerim de çok önemli burada. Şu pozisyon, secde pozisyonu. Hı hı. Bu pozisyonda özellikle yeni hamile olduğunu öğrenmiş. sekiz ile on iki hafta aralığında cenin dediğimiz çocuk anne karnında oluşma aşamasında eğer bir patolojik bir problem, yapısal bir problem varsa bu cenin pozisyonuyla beraber bu yapısal problemin önüne geçiyor. Bu yapılan bilimsel bir çalışmayı söylüyorum size. Hmm. Bakın çok önemli bir çalışma.
Çok önemli, evet.
Hamile kadınlarda şayet secde pozisyonuna geldikleri zaman annenin özellikle çocuğun ileride oluşabilecek engelli doğmasını engelleyecek bir uygulama. Secde. İkincisi olarak secdenin bir de biliyor musunuz? Secdenin o kadar çok, o kadar çok koruyucu ve önleyici bir faktörü var ki günümüzün, çağımızın, hatta insanlığın en büyük hastalıklarından ve ölüm oranı en yüksek olan hastalıklardan bir tanesi ne biliyor musunuz?
Hı hı.
Kanser.
Tabii ki.
Kanserin önüne geçiyor. Nasıl geçiyor biliyor musunuz?
Nasıl geçiyor?
Evet, çok basit.
Aa.
Evet, secde kanserin, bakın bu çok önemli bir şey söylüyorum ben burada.
Evet, çok ilginç bir şey söylüyorsunuz.
Şayet secde pozisyonuna gün içerisinde beş vakit kıldığımız namazla beraber secdeye gittiğimiz her pozisyonda biz kanser olma riskimizi azaltıyoruz.
Evet.
Neden?
Nasıl?
Çünkü çevremizde bir sürü almış olduğumuz elektromanyetik dalgalar var. Negatif, kötü elektriksel enerjiler var. Özellikle bunları secde pozisyonunda tamamen aktarıyoruz. Çünkü burada yedi duyumuz, bakın tekrardan göstereyim, bu pozisyona geliyorum. Yedi organ, duyu tamamen toprağa, yere temas ederek bütün, bütün tamamen almış olduğumuz kötü, çevremizde her yerde şu anda elektromanyetik dalgalar var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu elektronik manyetik dalgalardan kurtararak tamamen negatif ve kötü enerjimizi de vererek artık kanserle birlikte stres, yorgunluk gibi belirtilerden uzak duracağız.
Hmm.
Ve bakın tam bu pozisyona doğru gelmişken Pelin Hanım, bu pozisyonda kamera beni alabiliyor mu ama?
Bacağı mı alsın?
Evet, ha. Şöyle yanda durabilirim. Yanda durabilirim. Ben şöyle hemen göstereyim. Şöyle Alayım. Yan bir pozisyona doğru geleyim. Bakın çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Biraz önce kalp krizinden bahsettik, değil mi?
Evet.
Kalp krizi her an geçirebilme ihtimalimiz var dedik.
Tabii ki.
Sedanter yaşamı olan kişilerde, spor yapmayan kişilerde her an olabilir. Çünkü sürekli besleniyoruz. Hı hı. Her türlü besleniyoruz. Doğu mutfağı başka, Ege başka, Akdeniz başka. Her türlü değişik yağlar kullanıyoruz, değil mi?
Tabii ki.
Bunlardan, bunlarla beraber damar çeperleri, tabii ki bunu bir kardiyolog abimiz daha iyi veya ablalarımız Hı. çok iyi bir şekilde anlatır. Fakat fizyoterapistler olarak bakın bizim özellikle kalp sağlığımızı korumak için tavsiye ettiğimiz pozisyon ne biliyor musunuz? Yine bu da namazda var. Gösteriyorum işte şu pozisyon. Kalktık oturduk bakın. Ayak parmağım, baş parmağım, sağ ayak baş parmağım tamamen kırık bir şekilde. Harika. Bu şekilde özellikle gün içerisinde beş kere veya da işte daha uzun süreli secde pozisyonunda oturmada, tayyat diyoruz biz pozisyona. Bu pozisyonda oturma tamamen dolaşımı, özellikle de kalp çeperleri etrafında oluşabilecek yağlanmayı azaltacağı için kalp krizini ya da bununla beraber aritmilere bağlı olarak vücutta yükselen aritmi durumlarına bağlı olarak oluşabilecek heyecan duygusunu, stresi, yorgunluğu azaltacaktır.
Hmm.
Bakın bunlar çok önemli ve altın değerindeki.
Yalnız şunu da fark ettim. Şimdi e, o secdede hani bazen böyle hızlı hareket edilip de böyle kalkılıyor ya, o zaman o kadar hızlı hareket etmiyor.
Evet. Olmuyor.
Yani zaten hani işin manevi kısmını bir kenara koyarak hani sağlık açısından da sizin vurguladığınız o ekstra bilgiler e, babında söylüyorum.
Şimdi tabii o bambaşka bir şey. Evet.
O zaman hani Sübhane Rabbiyel Ala orada gerçekten de böyle bir akım var ise o evet.
Evet. Tabii, tabii, tabii bu bambaşka bir şey işte. Yani orada tabii olmaması lazım.
Yani hop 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 olmaması gerekiyor.
Kesinlikle o Sübhane Rabbiyel Ala denilen şeyi biz üç kere söylüyoruz ya.
Tamam, çok güzel. Evet.
Özellikle de zaten ben mesela e, namaz kılarken ya da en mutlu olduğum şey pozisyon secde pozisyonudur. Çünkü neden? Onu siz de hissetmiş olabilirsiniz. Gerçekten bütün her şeyi unutarak bütün almış olduğunuz bu elektromanyetik dalgalar zaten bir huzur üzerindeyiz. Yani o maneviyatını dediğimiz gibi bir es geçerek, şimdi bazen halk arasında meditasyonu falan filan yapanlar var ya.
Tabii ki, tabii ki. Hı.
Meditasyonda belli bir sabit pozisyonda oturuyor aslında.
Hı.
Hani bu Hinduların falan geliştirmiş olduğu bir şey. Tabii ki onlar çok <laughs> sağlıklı şeyler olarak ben bulmuyorum.
Hı.
Çünkü herhangi bir bilimsel çalışmalarda sadece stresten başka hiçbir şeyi azalttıklarına hiç şahit olunmamış.
Hı.
Gerçekten ama namazın, bakın burada biz sadece elektromanyetik dalgaları boşaltmakla beraber aslında sabah, öğlen, akşam e, ve ikindi ve yatsıda kılınan namazların her birisinin metabolizmamıza ayrı ayrı şeyi var.
Hı hı. Hı hı. Etkisi var.
Sabah, özellikle sabah namazı Kalktık, gece uyuduğumuz zaman almış olduğumuz bütün olumsuz çevremizdeki elektromanyetik alanları boşaltarak güne bir değiş bir şekilde başlıyoruz. Hı hı. Öğlen, ikindi ve akşamda günün yorgunluğuyla birlikte oluşabilecek stresi azaltıyoruz. Hı hı. Yatsı namazıyla da beraber de yine ek kalan hı hı. yorgunlukları, ek kalan stresi azalttıktan sonra rahat bir uyku pozisyonuna geçiyoruz. Hı hı. Uyku pozisyonuna geçmişken aslında doğru uyumayla ilgili bir şeyler de birazdan konuşalım.
Yaparız. Tamam.
Çok konuşulacak şey var. Şimdi namazla ilgili son birkaç bir şey.
Siz secdeden nasıl kalkıyorsunuz?
Bakın tabii ki yani çok basit bir şekilde göstereyim ben tekrardan size.
Görebilir miyim?
Şimdi ilk etapta secde pozisyonunda bunu, bu pozisyonu unutmuyoruz. Bu bizim kalple oluşacak her türlü hastalığımızın önüne geçecek bir pozisyondur dedik.
Tamam. Yani şu parmakları arkaya atmayacağız.
Secde, evet.
Parmaklar böyle. Tamam.
Bakın parmak şu şekilde oturmayacağız. Bu şekilde oturmayacağız.
Şöyle değil. Evet.
Bunun herhangi bir şekilde vücudumuza olan herhangi bir faydası yok.
Bu yanlış. Bak şu anda ekranda gördüğünüz yanlış.
Artı bakın ayak bileklerimize binen yük artacaktır. Diz eklemimize binen yük daha çok artacaktır. Ağrıları tetikleyecektir. Ve belimiz direkt düzleşecektir. Ama bakın bu pozisyonda artı bu pozisyonda vücudumuzu eşit olarak ağırlıkları her iki diz eklemime verdim. Ayak bileklerimde oluşabilecek, ayak parmaklarında oluşabilecek ağrıların önüne geçecektir. Diz eklemlerinde ki bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin namaz kılan ve namaz kılmayan e, romatoid artrit dediğimiz eklemli romatizmal hastalıklar var ya, önceden erken dönemde tanısı konulmuş otuzar kişilik deneklere mesela bir uygulama yapmışlar. Hı hı. Bu e, bir çalışma yapmışlar. Bu çalışma sonucunda biliyor musunuz romatoid artrit tanısına, belirtisine altmış yaşında namaz kılanlar kapılırken o belirtiye kırk yaşında da namaz kılmayanlar. Bakın orada yirmi yıl gibi bir süreç var.
Hmm, yirmi yıl farkı tabii.
O yirmi yıl ne demek biliyor musunuz? Şimdi secdeden kalkma pozisyonunu söylüyorum. Şu pozisyonda kalktık, oturduk, bir daha kalktık, oturduk ve normal bir pozisyona kalktığımız zaman diz eklemlerimizde,
Ama siz maşallah hop diye kalktınız. Hiç böyle tutunmadan. Pırt diye böyle.
tabii ki bizde yani burada şampiyonlar var.
Tabii yani fizyoterapist.
Şampiyonların yanında bizim konuşmamız biraz şey olur ama yani e, biz de az biraz kendi çapımızda işte bir şeyler yapıyoruz.
Evet. Ee, yani eğer şey e, bir sıkıntı şu, şu vaziyette kalkmak tamamdır, uygundur.
Tabii. Bu pozisyonda kalktık. Yine şayet işte kıyamda durduğumuz zaman oluşabilecek. Bakın hemen ben zaten bunu namaz kılan herkes bilir. Vücudumdaki kan akımını hızlandırdım. Hı hı. Bir de duruş da çok önemli. Bakın kıyamda duruş pozisyonumuz da önemli. Bazen şöyle duruyoruz.
Hı hı.
Bazen şöyle duruyoruz.
Bazen çok dip dibe, doğru.
Asker gibi duruyoruz. Değil mi?
Evet, ha.
Mehmet Ustam sen nasıl duruyorsun?
Ha? Ben de düz.
Ben de, ben de düz.
<laughs>
Ben de düz. <laughs>
Neyse. Şimdi doğru pozisyon ne biliyor musunuz?
Ha.
Bakın yani bazen e, şeyde e, belki işte e, cemaatin arasına gidiyorsunuzdur mutlaka.
Evet, gidiyoruz.
Evet. Şu pozisyonu ölçtük. Dört parmak aramızı açtık.
Ha şöyle, ha şöyle hafifçe elimizi açtığımızda iki.
Evet, açtık, hafif V pozisyonuna geldik.
Hı. Şöyle.
V.
Hı.
Bu da anatomik pozisyondur aslında. Yani bunu tıp eğitimini alan herkes bilir.
Tabii.
Anatomik Pozisyondur. Hı. Bu pozisyonda duracağız. Bu pozisyonda durduğumuz zaman bu sefer kan dolaşımımızla beraber vücudumuza binen bütün yükler ister istemez azalacaktır ve oluşabilecek, bakın ayak bileği, diz, kalça, bel, sırt, boyun, her bölgeyle ilgili sıkıntılar ortadan kalkacaktır.
Peki aslında şöyle durup da böyle yavaş yavaş bak bu da bel.
Tabii.
Değil mi?
Şimdi bu zaten bakın Pelin Hanım, namaz pozisyonlarının hepsi bütün eklemlerimizin, vücudumuzdaki bütün eklemlerdeki hareketliliği artırıyor.
Hı hı. Hatta bunun da yavaş mı olması gerekiyor? Ha.
Bunun çok
Semiyallahu limen hamide böyle.
<laughs> maşallah şöyle hafiften, çok fazla tabii ki bunu hoca yani belirliyor.
Ha? Nasıl?
Tek başımıza kılıyorsak, tek başımıza tek başımıza şey yapıyorsak yavaş bir şekilde.
Ya biz tabii şu anda yani ha. Ha.
Buradan böyle pat diye kalkarsak, eğer ilk defa da başlıyorsak, zaten sporda yapmıyorsak ufak bir tutuluruz.
Yavaş. Hop diye değil. Değil. Olmaz. Bunu yavaş.
Ama uzun süreyle ta ki namaz <laughs> farz olduğu günden beri bunu kılıyorsa zaten bu kişi de isterse seri bir şekilde zaten o sürelere göre o ayarlanıyor.
Evet. Hop.
O sürenin uzunluğu, o sürelerin her birinin yani saniyesi durumu bile aslında öyle güzel bir şekilde hesaplanmış ki hepsinin hem fiziksel hem ruhsal hem sosyolojik her türlü sağlıkla alakalı hepsi çok ciddi bir şekilde vücudumuza faydaları vardır.
Peki bir soru daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Yani ama e, hani e, bu sizi şey yani bilmiyor da olabilirsiniz veya bunu yorumlamak da istemiyor olabilirsiniz de. Şimdi abdest alıyoruz ya.
Evet.
Abdest alırken de mesela e, o hareketlerin veya işte suyun belli noktalara değmiş olmasının böyle sağlık açısından bize bir var değil mi faydası?
Olmaz olur mu? Yani olmaz olur mu? Tabii ki bunu aslında ilahiyatçı hocalarımız çok daha iyi bilir.
Hı hı.
Biz naciz, nacizane sadece temel olarak aslında her şeyden önce temel olarak bir fikrim.
Hani onun için dedim rahatsız etmek istemem ama. Hı hı.
Bakın yani bunu söyleyelim.
İşin tabii ki temizlik kısmı ayrı.
Evet.
O tabii ki.
Mantar rahatsızlıklarından çok rahat bir şekilde uzaklaştırır. Bunu yani temel olarak herkes bilsin.
Hı hı hı.
Tamam mı yani suyla oynamak zaten. Artı yani çakralar denilen bir şeyler duymuşsunuzdur değil mi?
E tabii duyduk tabii ki.
Herkes çakradan çukradan bir şeylerden bahsediyor aslında.
Ha.
Bu noktalar var ya bizim tamamen işte mes, işte ense, anlatabildim mi?
Şu. Hı hı. Aa tabii bak burası. Tabii tabii tabii.
Anlatabildim mi? Bunların hepsi mes biliyorsunuz çakrada çakra merkezi mesela diye nitelendirir.
Evet.
Anlatabildim mi? Açılan şeyler falan filan diye nitelendirir. Neyse bunların hepsi aslında bizim enerji bölgelerimizi ferahlatıyoruz, rahatlatıyoruz. Abdestin o yüzden bir faydası var bize. Temizlik her şeyden önce ama tabii ki tabii ki kesinlikle bundan önce de yani abdest pozisyonlarının o suların eklem noktalarıyla, çakra noktalarıyla temas etmesi de bizi pozitif bir şekilde enerjimizi, negatif enerjimizi boşaltıp pozitif enerjimizi, çünkü yaratan bizi bir de enerji sistemleriyle yaratmış çevremizde.
Ve evet, tabii ki namaza da kendimizi hazırlıyoruz. Evet. E, çok güzel.
Hı hı. Hepimiz mesela siz bile yolun ortasında yürürken karşınızdan birisi geldiği zaman onun enerjisini çok iyi algılayabiliyorsunuzdur.
Evet.
Hepimizde o manyetik alanlar var.
Yani bunu belki hani gözle görülür bir durum değil ama o hissiyat.
Tabii ultraviyole aslında ultraviyole şeyleri, gözlükleri takalım.
Mesela bir insan geliyor.
Şu elektromanyetik dalgaları çevremizde çok görebiliriz. Bunu yani fizik profesörleri çok iyi bir şekilde biliyor.
Evet, evet, evet.
Yani bunlar yani bilimsel anlamda kanıtlanmış şeyler.
Bunlar hepimizin etrafında olan şeyler.
Çok
Bunları çok basit bir şekilde abdest alarak, namaz kılarak kötü özellikleri olanlarını hadi Allah güle güle deyip uzun süreli, sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürlü ve keyifli bir şekilde hasta olmadan, bir fizyoterapiste, bir doktora ihtiyaç olmadan yaşayıp ondan sonra da takdir ilahi zaten <laughs> olacaktır.
Tabii ki. Tabii ki.
Ondan kaçınılmazsa.
Ay çok teşekkür ediyoruz. Güzel oldu.
Rica ederim, rica ederim.
Yani değişik de oldu.
Ben şu ayakkabılarımı şuradan alayım, kusura bakmayın.
Evet.
Ondan sonra onu kaldırayım. Şimdi biz
Nasıl ustam? Faydalandınız mı?
Faydalı.
ya evet. Şimdi bu sporcuları buraya alalım.
Tabii.
Hadi sporcularımız gelsin, şampiyonlar gelsin.
Sporcuları buraya alalım. Burada evet. Bu kadar güzel şeyler bitirdik, bahsettikten sonra
Fizyoterapist Hürkan Akkuzu'dan adım adım namaz ve insan sağlığına faydaları.
oluşabilecek heyecan duygusunu, stresi, yorgunluğu azaltır.